Bugün berbat bir rakamla geldim. 3 saat 6 dakika. Çok kötü. Gerçekten bugün 5-6 saat hedefliyordum. Yarısını anca gelebildim ve moralim biraz bozuk. Bugün AYT fiziğe de başladım. Biyolojiye de başlamıştım ama biyolojiyi kafam kaldırmadı. Çok uykum vardı o an. İşte bu aksonda iletim falan var yani. Repolarizasyon, depolarizasyon falan. Onu gidip yarın biyoloji hocasına sormayı düşünüyorum. Vektörlerden kafama takılan bir yer var. Orayı da sormayı düşünüyorum. TYT matematik çözdüm biraz. Problem, paragraf, günlük rutin zaten. Geometri çözmem lazım. Onu rutine ekleyemiyorum bir şekilde. Çok zor oluyor. Bir de yapamadığım şeylerin üzerinde durma. Bunu da yapamıyorum mesela. Onu yapmam lazım. Bir de o sorunumuz var. Bu iki sorunu halledersem çok güzel olacak. Bir de ben daha soru bankası alamadım. Yeni soru bankası. Mesela AYT'de AYT kimya adına sadece iki kitabım var. Biri çok kolay. Biri 11'de çözdüm ben onu. 11 kısmını. O yüzden kalmadı. Çözemiyorum. İlerleyemiyorum AYT 11'de. Bir an önce kitap almam lazım. Maalesef şu an alamıyorum. Onu bekliyorum. Ya mesela o kitapları alsam daha fazla ilerleyebileceğimi düşünüyorum. Veya logaritmada apotemi fasikülü almam lazım. Onu da alamıyorum şu an. Ya mesela ben şey yapmıştım yazın. Oturdum bir gün 6 saat boyunca fonksiyon çalıştım. Ve ben fonksiyonu o zaman ikinci mi üçüncü defa mı ne böyle sağlam çalışmıştım. Şu an mesela fonksiyonda zorlanmıyorum. Hoca hatta üstel fonksiyonu falan anlattığında grafikler kafama falan yattı. Anlayabiliyordum. Çünkü yazın çok güzel fonksiyon çalışmıştım. İşte mesela logaritmayı falan da bu şekilde hızlıca hemen Eyüp Hoca'dan dinleyeyim, testini çözeyim. Hoca anlatınca üstüne bir cila yapayım gibi düşünüyorum. Soru bankası alırsam inşallah yapacağım. <laughs> Bu arada bizim okul dershane gibi. Geldiğime çok memnunum. Şöyle diyeyim. Bedava dershane. Ya tabii ki de bedava değil. Soru bankası, deneme, cart curt var da gerçekten çok güzel bir okul ya. Yani nasıl desem, öğretmenler falan aşırı iyi ya. Bu kadar iyi hoca ben hayatımda pek rastlamadım. Bu arada ben 4 tane lise değiştirdim. Çok deneyimim var o yüzden. Bana güvenebilirsiniz. <laughs> Bu arada eğer güzel bir yer kazanırsam inşallah gittiğim liseye de söylerim.
Gerçi şey ya, hakkında bölümünde Kerasus yazıyor ya, oradan Giresun olduğunu zaten anlıyorsunuzdur. Az çok hangi lise olduğunu tahmin edebilirsiniz bence. Başka bir şey yapamadım. Bugün okulda uyudum saatlerce. Derste falan. Hoca geldiğinde bile ayağa kalkamıyordum. Ben kafa yatık sırada uyuyorum. Bu arada ben uyumayı çok seviyorum. Sorunlardan kaçmanın bir yolu bence. O yüzden uyuyorum yani. Ay çok güzel oldu, böyle dertleştim falan. <laughs> Siz benim yüzümü görmüyorsunuz. Ben de sizinkini görmüyorum. Bir espri yapayım mı? <laughs> Gerçi bu aşağılama sayılabilir, o yüzden söylemeyeceğim. <laughs> Yüzsüz yüzsüz sizinle konuşuyorum. <laughs> Yüzsüzün tekiyim. Özür dilerim. Kötü. Tamam. İşte bu şekilde. İnşallah bir dahaki denemede 70 nete ulaşırız. Bu arada ben gerçekten deneme konusunda atak yaptım sayılabilir. Çünkü matematik netim 23'e çıktı. Ve bence olduğum yerde sayıklamamın sebebi 3, 4, 5 artık bana iyice kolay gelmeye başladı. Böyle ufak tefek yanlışlarım çıkıyor. Ben şöyle düşünüyorum. Eylül, Ekim. Ekim'in sonu gibi bu bir haftalık tatilde şeye geçmeyi düşünüyorum. Orijinal TYT'ye geçmeyi düşünüyorum. Ondan sonra netlerimin daha hızlı artacağını düşünüyorum. Ve TYT adına da birkaç tane daha diğer derslerden kaynak alıp tekrar edip çözersem bence daha iyi olabilir. Çünkü benim kaynaklarım gerçekten yarım yamalak. Ve çoğunu da kardeşime verdim. Çünkü 9. sınıf mesela şöyle. 2 ünitesi çözülmüş. Tamam da abi ben tekrar yapacağım. Nereden tekrar yapacağım? Soru bankası problemim var şu an. Umarım bir an önce halledebilirim. Bu arada video çok uzadı. İzlediyseniz teşekkür ederim. Hoşça kalın.